Selamünaleyküm kıymetli Müslümanlar. Bugün Ramazan ayının 13. günü. Sizlerin destekleriyle İskenderun Yaren Yardımseverler Derneği olarak Hatay'ın Ovakent beldesinde inşallah 600 kişilik iftar yemeğini sizin desteklerinizle vereceğiz inşallah. Rabbim bu konuda bizlere katkı sağlayan tüm bağışçılarımızdan razı ve memnun olsun. Gülümsetmeye devam etmek için desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hatay Ovakent'ten Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.